Herkese merhabalar. Çiçeğin tariflerine hoş geldiniz. Bugün sizlere tabak tabak yeseniz bile tadına doyamayacağınız pilavı mutlaka böyle deneyin dediğim bir nefis pilav tarifim var. Bu nefis pilav tarifine geçmeden kanalıma abone olursanız çok sevinirim. İlk olarak genişçe bir pilav tenceresinin içerisine yaklaşık iki üç yemek kaşığı kadar zeytinyağını aldım ve şöyle yağı gezdirip ısıtıyorum. Yağ ısındıktan sonra üzerine kesikler atmış olduğum iki tane kalçalı tavuk butunu tencerenin içerisine alıyorum. İlk olarak derili kısımları alta gelecek şekilde tencereye yerleştirdim ve biraz yüksek ateşte ilk yüzeyini mühürlüyorum ve güzelce kızartıyorum. Ardından kalçalı tavuk butunun ikinci yüzünü de çeviriyorum ve aynı şekilde alt kısmını da yüksek ateşte pişirip mühürlüyorum. Tavukların alt kısmında biraz pişip mühürlendikten sonra tekrar ilk yüzlerine çeviriyorum. Bu sefer tencerenin altını kısıyorum ve orta ateşte tavukları pişirmeye başlıyorum. Bu aşamada kapağını da kapatıyorum ki tavukların her yeri güzelce pişsin diye. Alt yüzeylerini de bu şekilde çeviriyorum. Gördüğünüz gibi biraz sulandılar zaten. Toplamda bir yirmi dakika bu şekilde tavukları pişirdim. Şimdi sıra geldi pilavın sebzelerini eklemeye. Bir tane soğan, iki diş sarımsak, bir büyük kırmızı biber ve bir tane yeşil biber ekledim. Ve sebzeleri karıştırıp güzelce pişirmeye başlıyorum. Bu aşamada tavukları bilerek tencerenin içerisinden almadım ki sebzelerin lezzeti, aroması tavuklara da geçsin istediğim için. Biraz dar gibi oldu tencere ama olsun, hiç problem değil. Çok rahatlıkla sebzeler pişiyor, öyle söyleyebilirim. Yani bu konuda hiç e, aklınıza soru işareti kalmasın. Ara ara karıştırarak sebzeler yumuşayıncaya kadar pişirdikten sonra bir yemek kaşığı salça ekliyorum. Ve sebzelerle karıştırıp salçanın güzel kokusu çıkıncaya kadar kavuruyorum. Pilavın salçasını da kavurduktan sonra şimdi sıra geldi arpa şehriyeyi eklemeye. iki yüz elli milimlik su bardağı ile bir su bardağı arpa şehriye ekliyorum. Bir tatlı kaşığı tuz, yarım çay kaşığı da karabiber ilave ettikten sonra arpa şehriyeyi sebzelerle güzelce karıştırıyorum. Ben evde kalçalı tavuk butu olduğu için bu tavuklu sebzeli arpa şehriye pilavını büyük tavuk kullanarak hazırladım. Eğer evinizde tavuk göğsü varsa ya da kemiksiz tavuk varsa onları doğrayarak da bu pilavı hazırlayabilirsiniz. O şekilde de olur. İstediğiniz tavuk eti çeşidini kullanarak hazırlayabileceğiniz nefis bir tavuklu arpa şehriye pilavı oluyor. Arpa şehriyeyi de sebzelerle güzelce kavurduktan sonra şimdi iki su bardağından birazcık daha fazla sıcak su ilave ettim. Ve kapağını kapatıp beş dakika yüksek ateşte, ardından orta ateşte suyunu çekinceye kadar sebzeli arpa şehriye pilavını pişiriyorum.
Arpa şehriye pilavı suyunu çekmiş mi diye hemen kenarından kontrol ediyorum. Kenarından kontrol ettiğimiz zaman kenarlarda kalan yağı aslında suymuş gibi düşünebiliyoruz, bazen yanıltıcı olabiliyor. O yüzden ortasından da kontrol ettiğimde hiç suyu kalmamış ve artık arpa şehriyeler de yumuşamış vaziyetteydi. Ve nefis tavuklu sebzeli arpa şehriye pilavı servis için hazır. Eğer arpa şehriye pilavı nasıl yapılır diyorsanız, sebzeli tavuklu arpa şehriye pilavı tarifi arıyorsanız, kolay yemek tarifleri arıyorsanız, akşama ne pişirsem diye düşünüyorsanız, akşam için hazırlayabileceğiniz en kolay pilav tarifini hazırlamış olduk sizlerle. Tane tane dökülen bu sebzeli arpa şehriye pilavını denedikten sonraki yorumlarınızı merakla aşağıda bekliyorum. Bu tavuklu arpa şehriye pilavını deneyecek herkese afiyet olsun. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.